Altınordu'nun en eski mahallelerinden Zafer Milli ile başlayan, Kiraz Liman'ı Şahincili Aziziye ile daha da görünür hale gelen dekoratif doğal begonit taşlarla yapılan, örnek sokak yenileme çalışmaları gelenekte geleceği buluşturan modern şehir yaklaşımıyla devam ediyor, bu çalışmalar kapsamında altyapısı sil baştan yenilenen, Saray Mahallesi 176 Sokak ve Selimiye Mahallesi 225 Sokak ile Hamam Deresi Sokaklar, başlayan üst yapı çalışmaları ile adeta nakış nakış işleniyor, muhtar ve vatandaşlar. Yenileme çalışmaları için Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören'e teşekkür ettiler. Mahallemizde daha önce Taşlıpınar Sokak ve Güzelordu Sokak'ta başlatmış olduğumuz yeraltı çalışmalarımız ve üst kademede begonit taş çalışmalarımızı Taşlıpınar Sokağımızda ve Güzelordu Ordu Sokağımızda kısa bir süre önce bitirip hem taşıt trafiğine hem de yaya trafiğine açmış bulunmaktaydık e, oradaki çalışmalarımız hem mahalle sakinlerimiz tarafından hem de diğer şehrimizde yaşayan insanlar tarafından bayağı bir takdirle karşılandı. biz de onun neticesinde biraz daha ilham alarak çalışmalarımızı Altınordu Belediye'mizin öncülüğünde 176. sokağımıza ve Hamam Deresi sokağımıza taşınmış bulunmaktayız. Şu an itibariyle 176. sokakta begonit taş örme işlemini bitirerek vatandaşımızın kullanımını açtık. Ee, kısa bir süre içerisinde de hamam deresinde inşallah taş örme işlemimizi bitirip sokağımızı da tamamlamış olacağız. Tüm bu çalışmalar için e, emeği geçen Altınordu Belediye Başkanım Aşkın Tören Beyefendi'ye biz teşekkür ediyorum. Eski yolumuzla göre yeni yolumuz çok güzel oldu. Allah Aşkın törenden razı olsun. Orijinal oldu, çok güzel. Allah razı olsun yani. Bu en son nokta bu. Bundan daha güzel bir şey olmaz. Allah razı olsun bizi çamurdan, şeyden, tozdan, topraktan kurtardı. Allah'a çok şükürler olsun. Aşkın törenine çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Onun gibi de çalışan insan daha görmedim yani. Şükür olsun Allah'a. Bu, bunun gibi başkan daha bulamayık da. Yolumuz yapıldı. Başkanımız aşkın Tören'e çok teşekkür ederiz gast. devam. Dört dörtlük. Dört. Teşekkür ediyorum aşkım başkanımın gözlerinden öperim. Çok iyi, çok güzel. Aşkım başkanım gibi güzel. Yolun çok güzel oldu. Belediye başkanıma çok teşekkür ederiz. Yolumuz da çok güzel oldu. Taşlarda güzel bir örnek olarak görüküyor. Altın Altınordu Belediye Başkanımız Dağhan Türer'e de çok teşekkür ediyoruz. Mahallemizde uzun zamandır yapılmayan yol altı ve üstü su kanalları yapılmıştır. Şu anda mahallemizde bir ara sokağımızda taş döşeniyor. Mahallem çok güzelleşti, daha da güzel olacak. Başkanım başkanımıza çok teşekkür ederim.